Senaryo 1 ile devam ediyoruz. Aşağıda bir mağazadaki bazı kıyafetlerin fiyatları ve bu fiyatlar üzerinden yapılacak indirim yüzdeleri verilmiştir. 1000 TL'si olan Gamze bu mağazadan indirimden faydalanarak bir pantolon ve bir tişört almıştır. Buna göre Gamze'nin geriye kalan parası kaç Türk lirasıdır? Tamam, geriye kalan parası kaç Türk lirasıdır? Şimdi Gamze pantolonuna önce bakalım. Bak pantolonuna önce bakalım. 450 TL var mı? Var. Fiyatı kaçmış? 450 TL. İndirim fiyatı kaçmış? 20 TL. Yani 100 TL'de 20 TL indirim yapacak. Burada ise 300 TL. Bak 300 TL tişört fiyatı. 100 TL'de kaç TL indirim yapıyormuş? 15 TL. O zaman biz bak 450'de 120 ise bak 20 bölü 100 yaparsak indirim olduğu için 2 bölü 10 oldu mu? Oldu. Yani indirimimiz 10 TL'de 2 TL'ymiş. O zaman 450 TL'de kaç TL olur? Şimdi 10'da 2 TL ise 450'de kaç TL olur? Bunu hemen bulmaya çalışalım. Bak 10'da 2 ise bak 450 10'un kaç katı? 45 katı. O zaman 2'nin kaç katı olacak x? 90. Yani 45 katı olduğu için x ne olur? 90. O zaman 450 TL'de 90 TL indirim olursa kaç TL'miz kaldı? 360 TL. Yani pantolonu 360 TL'ye alıyormuş. 360 TL alıyormuş. Yukarıya yazalım. Şimdi gelip tişörte bakalım. Bak yüzde tişört yazalım. Yüzde 15 ise 300'de kaç TL'dir? Şimdi 300 100'ün kaç katı? 3 katı. O zaman x 15'in kaç katı olacak? 3 katı. O zaman x ne olur? 45. Şimdi 300'den 45 TL indirim yapıyorsa 300'den 45'i çıkartırsak ne olur? 5, 5, 240, 255 TL. O zaman buraya da 255 TL de tişörtü ödedi mi? Ödedi. Topladık. Kaç TL ödüyor o zaman? 615 TL ödüyormuş. Toplamda 615 TL ödüyormuş. O zaman bizim toplam kaç TL'miz vardı? 1000 TL. O zaman gel 1000'den 615'i çıkar. Bak geldik buraya yok. Geldik buraya 9, buraya 9, buraya 10 yazdık. Tamam mı? Burası gitti o zaman. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 1 çıktı 8, 9'dan 6 çıktı 3 kaldı. Tamam bak 385 TL o zaman geriye paramız kalıyor. Birinci sorumuzun cevabı 385 TL'ymiş. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki kareli zeminde 5 nokta verilmiştir. Bu noktalar ikişerli olarak birleştirerek eş doğru parçaları elde edilecektir. Buna göre elde edilebilecek doğru parçalarını yazınız. Eş doğru parçası. Önce her biri birer birim mi? Evet. Önce gel A ile C'yi bul. Bak önce bir doğru çiz. A ile C'yi çizdin mi? Çizdin. Bak A ile C neymiş? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya 1. O zaman gelip bu şekilde bulmaya çalış. 6'ya 1 şeklinde. Gelip bulalım. Eş doğru parçası bulma. 6'ya 1. Gel hemen C'den B'ye indir. Bak 1 var mı? Var. O zaman 6'da 1'in 1'i oldu mu? Oldu. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bak AC ile eşittir CB birbirine eşittir. Tamam mı? Gelip diğerine bakmaya çalışalım. Bak buraya gönderdiğimiz zaman ne olur? Bak 1, 2, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama bu tarafı ne oldu? 3 oldu. Bu tarafı ne olacaktı? 1 olacaktı. Tamam mı? Bak 3 olduğu için bu gitti o zaman. Bu olmaz. Gelelim diğerine bakalım. Bak buraya gel bak. Bak 1'e 1, 2, 3, 4, 5. Ama ne olacaktı burası? 6 olmak zorundaydı. O zaman bu da gitti. Gelip diğerine bakalım. Zaten bu olmaz. Bak bu olmaz. Bu da olmaz. Bak 1, 2, 1, 2, 3, 4. O zaman bu da olmaz. O zaman eşit olan doğrularımız hangisiymiş? AC doğrusuyla CB doğrusu cevap olarak bulmuş oluruz. Gelelim 3. sorumuza. Aşağıdaki kareli zeminde 6 nokta ve KL verilmiştir. Bu noktalarda KL doğrusuna dik olacak biçimde ikişerli olarak birleştirerek doğru parça elde ediliyor. Buna göre elde edilen doğru parçalarını yazın. Şimdi bize dik olanı soruyor. Şimdi burada karenin tam ortasını bölmüş mü? Şu şekilde bakalım. Bak şurada bakalım. Bak tam karenin ortasını bölmüş mü? Bölmüş. O zaman buna dik olarak hangisi olur? Bak şu şekilde bir çapraz olursa dik olmuş olur. Şimdi her biri bölmüş mü? Bölmüş. Bak gelip A'dan D'ye atalım. Bak karenin tam köşegenini bölüyor mu? Bak bu şekilde bulduk mu? Bulduk. O zaman bu bir diktir. O zaman AD olur. Tamam, AD buna diktir. Gelelim C'den E'ye atalım. Bak C'den E'ye at. Bunu atamadık tam. Şöyle C'den E'ye tam at. Bak tam ortadan kestim, yine kesti. O zaman bu da diktir. O zaman bu da diktir ve CD E de diktir. Ama B'den F'ye atarsan dik olur mu? Olmaz. Bak bu tarafı dik oluyor mu? Olmuyor. O zaman cevabımız ne oldu? AD ile CE bulmuş olduk. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki kareli kağıtlarda işaretli noktaları ardışık olarak birleştiriniz. Oluşan çokgenleri adlandırıp kenarlarını, köşelerini ve iç açılarını yazınız. Çokgenleri hemen birleştirelim. Bak bu şekilde birleştirelim. Şu şekilde birleştirelim. Bu tam birleşmedi. Şöyle. Yavaş yavaş çözün. Dikkatli çözün. Tamam mı? Bak. Çokgenimizin adı ne olur o zaman? A, B, C, D dörtgeni. Yamuğu ya da dörtgen diyebilirsin. Dörtgen. Tamam mı? Yamuk da diyebilirsin. Köşeleri nedir? A, B, C, D köşeleri. Bak A, A, B, C, D köşeleri. Kenarları nedir? A, B. Bak şuradan şurası. Tamam. Kenarları 1 bu. 2 bu. 3 bu. 4 de burası. Tamam mı? Bunları da bulmaya AB olabilir. Şöyle yapalım ya da AB, BC, CD ve AD olabilir. Bunlar da iç açıları nedir? A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı. Şimdi bunu bulduk mu? Bulduk. Gelip şimdi buna bakalım. Bak bundan da hemen götür, götürdük, götürdük, götürdük. O zaman çokgenimiz nedir? Beşgen. Beşgen değil mi? Evet. O zaman O, K, L, M, N beşgeni diyelim. Beşgen. Bak kaç tane kenarı varsa onunla adlandırır. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen o zaman. Tamam mı? Onu yazalım. Köşeleri nedir? Bak köşeleri zaten saydık. O, K, L, M, N köşeleri vardır. O, K, L, M, N köşeleri. Kenarları nedir peki? Kenarlar bak O, K, K, L, L, M, N, M ve O nedir? Bunlar da kenarlardır. Hemen yazalım. O, K, K, L, L, M, M, N ve O, N ya da N, O şeklinde olabilir. İç açılarını bulalım. İç açılar nedir? Bak O açısı var. K açısı var. Şuradaki bak açı işaretini unutmayın, tamam mı? L açısı var. M açısı var. Ve N açısı var. Bak 5 tane de açısı var mı? Var. Bunlar bir beşgendir o zaman. Dördüncü sorumuzda yaptığımıza göre beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde ABCE ve ABDE birer dörtgen, AE diktir ED, ABE 20, CBD 45, BDE 110, BED 20'dir. Tamam mı? Buna göre verilmeyen açılan ölçülerini bularak ABE, BDE, BDC ve EBC üçgenin açılarına göre sınıflandırınız demiştir. Hemen sınıflandıralım o zaman. Verilmeyen açıları bulalım hemen zaman. Şu küçük üçgenimize bak. Şu üçgene bak. Baktık mı baktık. İç açılar toplamı kaç? 180. 20, 110 daha 130. 180 olması için burası kaç olur? 50. Bak burası tamamı 180 olduğu için 110 burada, buraya kaç kalır? 70. 70, 45 daha kaç olur? 115. 180 olması için buraya kaç kalır o zaman? 65. Bak burası 20. Bak burası dik olduğu için 20 de burada kaç oldu? Burası kaç kalır? 70. Bak 70, 20 daha 90. 90 açımız zaten vermiş. 70, 20 daha o zaman burası da ne olur? 90 olur. Şimdi gelip hemen tek tek bulmaya çalışalım. A, B, E. B nerede? A, B, E. Bak 20, 90, 20, 70 üçgeni. 90 açısı var mı? Var. O zaman A, B, E ne olur? 90 açısı olduğu için biz buna ne deriz? Dik açılı üçgen. Tamam, dik açılı üçgen deriz. BDE'ye bakalım. BDE'ye bakalım. Bak. Geniş açısı var mı? Var. O zaman biz buna ne deriz? Geniş açılı bir üçgen. BDE üçgeni de ne olur? 110 açısı olduğu için geniş açılı üçgen deriz. Tamam mı? Buna da geniş açılı üçgen deriz. BDC, BDC açısı. Bak 45, 70, 65. Dik açısı var mı? 90 açısı var mı? Yok. Geniş açısı var mı? 90'dan büyük bir açısı var mı? Yok. O zaman BDC ise ne olur? Hepsi 45, 70, 65 olduğu için bu da ne olur? Dar açılı üçgen. Bak dar açılı üçgen deriz. EBC, EBC. Evet, EBC'ye bakalım hemen. Bak burayı kaç bulmuştuk? 50 bulmuştuk, tamam mı? EBC. Bak buraya geldik. Bak burada 95 açısı var. O zaman bu nedir? Bir geniş açı. EBC açısına baktığımız zaman, bak EBC açısına baktığımız zaman ne olur? 95 açısı olduğu için bu da bir geniş açılı üçgen diye adlandırırız. Bak bu şekilde bulmuş olduk. Cevabımız budur. Tamam mı? Bu şekilde bulmuş olduk. Bakalım diğer bir sorumuza geldik. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki grafiklerde bilgisayar ve cep telefonu A ve B mağazalarındaki fiyatları verilmiştir. Bilgisayar ve cep telefonu A mağazadaki fiyatı buymuş. Bilgisayar ve cep telefonu B mağazasındaki fiyatı buymuş. A mağazasından iki cep telefonu. Cep telefonu alalım. Bak. Hepsi 1000 ile çarpacağız. O zaman cep telefonu fiyatı neymiş? 5000. İki tane cep telefonu diyorsa 5000 çarpı 2 ne olur? 10.000 olur değil mi? 10.000 oldu. 3 bilgisayar alan bir kişi 3 de bilgisayar olursa bilgisayarın tanesi kaçmış? 6000 TL. 3 de bilgisayar alıyorsa ne olur? 18.000 TL de bilgisayara ödemiş. Aynı sayıda bilgisayar ve cep telefonu. O zaman toplamda A mağazasına kaç TL ödemiş? 28.000 TL. Tamam mı? Aynı sayıda B mağazasından alacak. 2 cep telefonu. Cep telefonu neymiş? 5000. 5000 olursa 2 ile yaparsak yine ne olur burası? 10.000. 10.000 tamam. Cep telefonuna 10.000 yazdık. Pardon. Cep telefonuna 10.000 yazalım. Tamam mı? Gelip B'ye bakalım 4000. Bak B'de 4000'miş. 3 tane alırsak ne olur? Burası da 12.000 olur. Topladık kaç bin oldu? 22.000. O zaman A mağazasında 28.000 ödüyor. B mağazasında 22.000 ödüyor. Kaç Türk lirası daha az öderdi? O zaman kaç Türk lirası daha az öderdi? 28'den 22.000'i çıkartırsak 6.000 Türk lirası daha az ödemiş olurdu. Tamam mı? 7. sorumuza bakalım. Aşağıda verilen yüksekliği 70 metre olan bir vinç ve bu vinçin taşıdığı yükün uzunluğu ile vinç koluna olan uzaklığı verilmiştir. Bu vinç şekilde konumdayken taşıdığı yükü 80 santim aşağı indiriyor. Buna göre son durumda yükün alt kısmının yerden yüksekliğinin kaç milimetre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi şöyle, o zaman biz hepsini ne yapalım? Önce santimetreye eşitleyelim. Daha sonra santimetreyi ne yapacağız? Milimetreye çevireceğiz. Tamam mı? Önce santimetreye, daha sonra ne yapacağız? Milimetreye çevirmiş olacağız. O zaman 70 metreyi santimetreye çevirirsek bak 1 metre 100 santimetre. O zaman 70 metre kaç santimetre olur? 7000 santimetre olur. Tamam mı? 7000'i bulduk. Şimdi gelip bakalım. Bak DM mi daha fazla? Santimetre mi daha fazla? Tabii ki de DM santimetreden daha büyük bir ölçü birimidir. O zaman kaç büyük? 10 kat büyük. 10 kat büyük. Tamam mı? O zaman biz DM'yi 10 ile çarptığımız zaman santimetreyi bulmuş oluruz. O zaman 450 DM, yani şu şekilde yapalım. Bak 1 DM 10 santimetre. O zaman 450 DM kaç santimetre olur? Bak 451'in kaç katı? 450 katı. O zaman onun da 450 katı ne olur? 4500 santimetre olur. Şimdi bunu da bulduk mu? Bulduk. O zaman şimdi bir de gelip burada 5 metreyi bulalım. Tam şuradakini bulmuş olalım. Çünkü yükü aşağı indirdiği için o şekilde bulmuş olalım. Şimdi 5 metrede ne olur? 1 metre 100 santimetre ise 5 metre o zaman 500 santimetre olur. Tamam mı? O zaman buradakinin tam bulduk mu? Bulduk. O zaman 500, 4000, 4500 daha. O zaman 5000 santimetre bu şekildeymiş. Şimdi toplamda yüksekliği kaçmış? 7000 santimetreymiş. 800 santimetre daha bunu indirirsek gel buraya bir 800 santimetre daha indir. Tamam mı? 0, 0, at buraya 2. O zaman burada toplam kaç alır? Toplayacağız tabii ki. Biz niye çıkartıyorsak? Toplayalım şurayı. Toplayacağız. Burayı çıkartmayacağız. Toplayacağız çünkü niye? Bak bu kadar zaten buradan en fazla buradan alıyoruz. Bak bu kadar da buradaysa bir de 800 daha indirirsek ne olur? Burada olur. O zaman yüksekliği buradan yaparsak olur. Tamam mı? Bunu toplayacağız. 0, 0, 8, 5. 508, 5800 santim. O zaman biz toplam indirdik. O zaman en son yükümüz yukarıda kaçtı? 7000 santimetreydi. 7000 santimetreyi bak 7000 santimetreyi 5800 santimetreden çıkartırsak yerden yüksekliğini bulur muyuz? Buluruz. 0, 0 attık buraya 10, burada kaldı 6, 2, 1200 santimetre kalmış oldu. Şimdi 1200 santimetre 1 santimetre 10 milimetre. 10 milimetre. O zaman 1200 santimetre kaç milimetre olur? Tabii ki de x eşittir ne olur? 12.000 milimetre olmuş olur. Çünkü 1200 1'in 1200 katı, onun da 1200 katı ne olur? 12.000 milimetre olmuş olur. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Hemen sizlere bir daha anlatıyorum. Tamam bak bulduk ama bir daha yine de anlatayım. Bak toplamda yükümüz diyelim ki buradaymış. Tamam mı? Yükümüz buradaymış. Yüksekliği kaç olur? Bak 70 metre. O zaman 1 metre 100 santimetre ise o zaman 70 metre kaç santimetre olur? 7000 santimetre olur. Şimdi toplamda yükümüz kaç? Nerede yükseklikteymiş? 7000 santimetrede değil. Biraz aşağı doğru sarkılmış mı? Sarkmış. Bak 450 dm ve 5 metre aşağıya doğru sarkmış. O zaman 450 dm yani 1 dm desimetre. Tamam mı? 410 santimetre ise o zaman 450 desimetre kaç santimetre olur? 4500 santimetre olur. Tamam mı? 4500 santimetre oldu. İndi mi aşağıya? İndi. 5 metre de daha inmiş. Bak 5 metre daha olacak. 1 metre 100 santimetre ise 5 metre 500 santimetredir. Tamam mı? O zaman buradaki yüksekliğini bulalım mı? Bulalım. Bak buradakini bulalım. 4500 burada. 500 de burada ne oldu? Buradaki toplamda kaç oldu? Toplamda 5000 oldu. 5000 santimetre. 5000 santimetre. Biz bunu 800 santimetre daha aşağıya indiriyoruz. O zaman 800 daha toplarsak biraz daha aşağıya indi mi? İndi. Toplayalım. 5800 santimetre yukarıda olmuş oldu. O zaman yukarıdan yüksekliğini bulabilmek için 7000'den 5800 çıkartırsak kaç metre yukarıda olduğunu bulur muyuz? Buluruz. 7000'den 5800'ü hemen çıkarıyoruz. 0, 2, 1200 santimetre yani 1200 santimetre yukarıdaymış. Yerden yukarıdaymış. O zaman bize neyi soruyordun? Kaç milimetre? O zaman 1 santimetre 10 milimetre ise 1200 santimetre kaç milimetre olur? Tabii ki de içler dışlar yaparsak o zaman x eşittir kaç olur? 12.000 milimetre yükseklikte olmuş olur. Cevabımız bu şekilde bulduk. Birinci senaryomuzun bütün sorularını çözdük. İkinci senaryoyu başka bir videoda çözeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.